Saffet ne oldu?
Kendine geldi. Konuştu konuştu.
Oh be. Çok şükür.
Ula ayıp olanlar. İnsan yaralıya su vermez mi ula?
İyisiniz komutanım, iyisiniz.
Taner şehidimiz var mı?
Yok komutanım.
Yaralı?
Bir tane var ama komutanım önemli değil, omzundan.
Oy. Ula benim kafama ne oldu ya? Top mu çarptı? Ne oldu ya?
Kafanız iyi komutanım. Kafanız iyi derken bir şeyiniz yok anlamında. Ya ben kanı görünce çok korktum komutanım. Vuruldunuz sandım. Ama herhalde böyle bir kayaya falan mı çarptınız, ne oldu? E tabii sert ve sağlam bir kafa oldu.
E sus artık istersen.
Kes Kamil.
Kestim çavuşum, kestim.
Ula Taner.
Emredin komutanım.
Ha bu uşağı benden uzak tutun.
<laughs> Emredersiniz komutanım.
Nöbete yolla ula bunu. Tut ula.